İyi akşamlar. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bayramınızı kutlarım. Başta Atatürk olmak üzere tüm kahramanları saygı ve minnetle anıyoruz. Peki Avrupa'da gündemde neler var? Almanya'da peş peşe bıçaklı saldırılar, Berlin'de şampiyonluk kutlamalarından taşan gerilim, vize krizine ilişkin yeni açıklamalar ve Avrupa Birliği ile İngiltere arasındaki yakınlaşma dikkat çeken konular. Almanya Başbakanı'nın mülteciler için yeni planı da gündemdeki önemli başlıklardan. Ayrıntılar için başlıyoruz. Almanya birkaç gün içinde 3 farklı şehirde meydana gelen bıçaklı saldırılarla sarsıldı. Berlin, Bielefeld ve Halle şehirlerinde yaşanan saldırılarda biri çocuk olmak üzere çok sayıda kişi yaralandı. Yaralılardan en az 3'ünün durumu ağır. Bielefeld'de Suriye doğumlu 35 yaşındaki bir sığınmacı pazar sabahı bir gece kulübünün önünde 5 kişiye rastgele bıçakla saldırdı. Saldırıda 4 kişi ağır yaralandı. Polis saldırının planlı olabileceğinden şüpheleniyor. Zanlının sırt çantasında bıçaklar ve benzin kokulu bir sıvı bulundu. Şüpheli hala aranıyor. Halk uyarıldı. Berlin'de ise 28 yaşındaki bir Alman vatandaşı Neukölln semtinde bir polis merkezinin önünde bir polis aracını tahrip ettikten sonra kendisini kontrol etmeye gelen polis memurunu boğazından bıçakladı. Polis memuru hayati tehlikeyle hastaneye kaldırıldı. Zanlı kısa süreli gözaltına alındı. Kaçma şüphesi olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı. Halle kentinde ise Kosovalı bir kişi çocuk gürültüsü nedeniyle komşularıyla tartıştı. Tartışma bıçaklı saldırıya dönüştü. 11 yaşındaki bir kız çocuğu ve iki erkek yaralandı. 29 yaşındaki bir erkeğin durumu ağır. Saldırganın daha sonra polise haber verdiği ifadesinde de kendisinin de saldırıya uğradığını iddia ettiği açıklandı. Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutlamak için Berlin sokaklarına çıkan taraftarların coşkusu akşam saatlerinde yer yer gerginliğe dönüştü. Berlin polisinin açıklamasına göre kutlamalarda 33 polis yaralandı. Alman gazetelerinin haberlerine göre yaklaşık 2500 kişilik taraftar grubu bir araya geldi. 200 araçlık konvoy oluşturuldu. Başta sorunsuz devam eden kutlamalar Galatasaray'ın şampiyonluğunu kutlamak isteyenlerin arasında provokatif insanların da karışmasıyla birlikte kontrolden çıktı. Ayrıca Filistin yanlısı sloganlar da atıldı bu gösteride. Polisin verdiği bilgiye göre bazı kişiler görevlilere saldırdı. Uyarılara rağmen dağılmayan gruplar vardı. Polis kutlamaları sonlandırma kararı aldı ve müdahale etti. 34 kişi kısa süreliğine gözaltına alındı. Hepsi daha sonra serbest bırakıldı. Polis toplamda 30 ayrı soruşturma başlattı. Suçlamalar arasında polise saldırı, düzeni bozma, tehlikeli yaralama ve polise direnme var. Polis sendikası yetkilileri yaşanan olaylardan sonra güvenlik kurallarının gözden geçirilmesi gerektiğini söyledi. Yine de çoğu taraftarın sadece takımının şampiyonluğunu kutlamak istediği belirtildi.
Avrupa Birliği Komisyonu 2024 yılı Schengen vize istatistiklerini açıkladı. Türkiye'den yapılan vize başvuru sayısı bir önceki yıla göre %10 artarak 1.173.917'ye yükseldi. Türkiye bu sayıyla Çin'in ardından en çok başvuru yapan ikinci ülke oldu. Türkiye'den yapılan başvuruların %14,5'i reddedildi. Bu oran 2023'te %16,1, 2022'de ise %15,7 seviyesindeydi. Yani red oranında küçük bir gerileme var ama ortalama hala yüksek. Türkiye'nin red oranı Çin gibi bazı ülkelerin çok üzerinde kalmaya devam ediyor. Mesela Çin'de bu oran sadece %4,6. Toplamda 993.875 başvuru kabul edildi ve bunların 645.583'ü çok girişli vize olarak verildi. En fazla başvuru Yunanistan, Almanya ve Fransa'ya yapıldı. En az başvuru ise Letonya'ya oldu. Öte yandan vize reddi alanların ödediği başvuru ücretleri iade edilmiyor. 2024 yılında sadece reddedilen başvuruların maliyetinin 13,6 milyon avroya ulaştığı belirtiliyor. 2009'dan bu yana red verilen 1 milyondan fazla Türk vatandaşının ödediği toplam ücret 73 milyon avroya aştı. Aracı şirketlerin hizmet bedelleri de eklenince kayıp miktar 34 milyar lirayı buldu. Yeni veriler Türkiye'den Schengen vizesi almanın hala zor olduğunu, red oranının ortalamanın üstünde seyrettiğini ve maliyetlerin de oldukça yüksek olduğunu gösteriyor. Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörü Nacho Sanchez Amor, Euronews Türkçe'ye verdiği röportajda Türk vatandaşlarının Schengen vizesi konusunda yaşadığı sıkıntıları doğruladı ve isyan etmekte haklılar dedi. Amor, özellikle öğrencilerin, iş insanlarının ve Erasmus kapsamında Avrupa'ya gitmek isteyen gençlerin vize randevusu bulamadığını ve vize alamadığını belirtti. Burslu öğrencilere vize verilmemesi kabul edilemez diyen Amor, Avrupa Birliği üyesi ülkelere bu süreci kolaylaştırmaları yönünde baskı yaptıklarını açıkladı. Raportör, vize serbestisinin sadece bir beklentiye değil, belirli kriterlerin yerine getirilmesine bağlı olduğunu söyledi. Türkiye'nin hala 6 kriteri tamamlamadığını belirten Amor, top Türkiye'nin sahasında, eğer kriterler yerine getirilmezse dünyanın hiçbir ülkesi vize serbestisi alamaz dedi. Sanchez Amor, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında çıkarılan OHAL yasalarının kalıcı hale geldiği görüşünde olduğunu ve bu durumun süreci durma noktasına getirdiğini ifade etti. Bu yasaların demokratik standartlarla uyumlu olmadığını savunan Amor, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden uzaklaştığını düşündüğünü de söyledi. Almanya Başbakanı Merz, Avrupa'ya yasa dışı yollarla gelen göçmenlerin sığınma başvurularının Avrupa dışında işlenmesini önerdi.
İtalya Başbakanı Meloni ile Roma'daki görüşmelerde konuşan Merz, örnek olarak İtalya'nın başlattığı ancak henüz tam uygulanamayan bir modeli gösterdi. Bu plana göre Akdeniz'den kurtarılan göçmenler İtalya yerine Arnavutluğa gönderilecek ve sığınma işlemleri burada kurulan kamplarda yapılacak. Merz, bu modelin Avrupa'daki sığınma yükünü hafifletebileceğini ve Almanya'da da değerlendirilmesi gerektiğini söyledi. Bu yaklaşımın tüm sorunları çözmeyeceğini belirtse de Avrupa'nın üzerindeki göçmen baskısını azaltabileceğini söyledi. Öte yandan İtalya'nın Arnavutluk planı şu anda hukuki inceleme altında. Avrupa Adalet Divanı bu uygulamanın Avrupa Birliği hukukuna uygun olup olmadığına karar verecek. Merz, Avrupa Birliği içinde sığınma sisteminin hızla reforme edilmesi ve ülkelerin bu konuda daha sıkı işbirliği yapması gerektiğini de sözlerine ekledi. İngiltere ve Avrupa Birliği Brexit'ten 5 yıl sonra ilk kez Londra'da zirvede bir araya geldi. Taraflar savunma, balıkçılık, ticaret ve öğrenci değişimi gibi alanlarda birçok anlaşmaya vardı. İngiltere Başbakanı Starmer ve Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen'ın da katıldığı zirve Brexit sonrası tarihi bir adım olarak değerlendiriliyor. İngiltere, Avrupa Birliği'nin 150 milyar avroluk ortak savunma projelerine erişimi konusunda ilk görüşmeleri yaptı. Tarım ve gıda ürünlerine uygulanan gümrük kontrollerinin gevşetilmesi konusunda mutabakata varılırken Avrupa Birliği balıkçılarına İngiliz karasularında 12 yıl boyunca avlanma hakkı tanındı. Gençlerin hareketliliği ve Erasmus programına dönüş de görüşmelerde gündeme geldi. Starmer, vizesiz seyahat ve ortak pazara dönüş konularına şu anda sıcak bakmadıklarını belirtti. Zirve Rusya ve Çin'in arttırdığı jeopolitik gerilimin ortasında Avrupa'nın daha koordineli hareket etme çabasının bir parçası olarak görülüyor. Avrupa Birliği yetkilileri bu zirve bir dönüm noktası, yeni bir stratejik ortaklık kuruyoruz mesajı verildi. Önümüzdeki günlerde varılan anlaşmaların hukuki çerçevesi resmileştirilecek. Almanya'da hükümet ortağı CDU'nun önemli ismi, Başbakanlık Ofisi Başkanı Thorsten Frei, çalışabilen ve sağlıklı olanların mutlaka çalışması gerektiğinden bahsetti. Frei, son yıllarda Almanya'da kişi başına düşen çalışma saatinin azaldığına dikkat çekerek iş yaşam dengesi yüzünden işten uzaklaşmamalıyız dedi. Frei, sosyal yardımlarla ilgili planlanan değişikliklerin işe gidebilecek durumda olanlar için yükümlülük getirmesi gerektiğini savundu. Ayrıca emeklilik yaşına gelip çalışmaya devam edenlere aylık 2000 avroya kadar vergi muafiyeti tanınması gibi teşvikleri de desteklediğini söyledi. CDU Genel Başkanı ve Başbakan Merz de benzer görüşleri paylaşıyor. Merz, denge arayışıyla Almanya'nın refahı sürdürülemez diyerek yeni sosyal yardım yasalarına daha katı şartlar getirilmesini destekliyor. Bu haberle birlikte Avrupa gündeminin sonuna geldik. Yarın akşam gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.